Sabahın seherinde uyandım. Seccademi serip aşkla zamanın sahibine eğildim ve kıldım namazımı. Namazdan sonra daldım derin tefekkürlere. Dışarıda hafif yağmur sesiyle ağaçta duran kuşları seyrederken bir an dünya hayatının amacını düşünmeye başladım. Düşünmeye başladım. İnsanlar dünyaya geliyor ve belli bir müddet sonra sonunda ölüyor. Yani bu kadar kısa ve net dünya hayatı. Ah insanoğlu, bu kadar gerçekleri görmeyecek kadar neden körsünüz? Neden körsünüz? Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyurmadı mı? Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyunuz. O ateşin başında acımasız, sert güçlü, Allah'ın kendilerine emrettiğine karşı gelmeyen, emrolunduklarını yerine getiren melekler vardır. İşte Allahu Teala açık açık ayetlerini gösteriyor. O zaman nedir bu kin ve öfke? Namazını kılsan, tatlı sözler söylesen, iyiliği emredip kötülüğü men edersen çok mu şey kaybedersin? Kafirler de ölüyor, müminler de ölüyor. Ama bu ölümün arasında da fark var. Biri imanlı olarak can verecek, diğeri de ahiretten yoksun, imansız can verecek. Ne kadar acı değil mi? Hadi gel, dünya hayatına aldanmadan doğru yolu bul, Allah'a yönel. İnan kazananlardan olacaksın. Ahiret sonsuz ve bakidir. Dünya hayatı ise fani ve sınırlıdır. Bu konuda Allahu Teala ayetlerde şöyle buyurmaktadır. O hanginizin daha güzel amel işleyeceğinizi imtihan etmek için ölümü ve hayatı yaratandır. Dünya hayatı aldatıcı geçimlikten başka bir şey değildir. Siz geçici dünya malını istiyorsunuz. Oysa Allah ahireti kazanmanızı ister.
Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın, aldatmasın. Hazreti Ali radıyallahu anh sözüyle kapatıyoruz. İnsanlar şimdi uykudadırlar. Öldükleri zaman uyanırlar. Öldükleri zaman, öldükleri zaman uyanırlar, uyanırlar, uyanırlar.